Herkese merhabalar. Bu sunum birinci sınıf velilerine yönelik bir sunum. Bu sunum içerisinde birinci sınıfta yeni müfredatla birlikte değişen harf gruplarımızdan bahsedeceğiz. Bunun öncesinde hazırlık haftasında neler yapılacak ve evlerde biz de bunları nasıl destekleyebiliriz? Önce tabii ki ondan da bahsedeceğim. Ardından kalem tutma tekniklerinden ve bizim birinci sınıfta öğrenmeye çalıştığımız kalem tutma tekniğinin sağladığı avantajlardan bahsedeceğiz. Yeni satır şablonlarından da bahsederek sunumumuzu tamamlayacağız. Bu hafta uyum haftası kapsamında öğrencilerimiz okullara gidecekler ve okullarda okulun fiziki yapısından tutalım, okuldaki bulunan personele kadar okulu böyle bir tanıma imkanına sahip olacaklar. Oyunlar oynayacaklar. Ee, okula hem fiziki anlamda hem okulun insan yapısı anlamında hem okulla kendi aralarındaki ilişkiyi yapılandırma açısından bir uyum e, süreci yaşayacaklar bu hafta içerisinde. Ardından bizleri bir hazırlık haftası bekliyor olacak. Yani harflerimizi öğrenmeden önce bir hazırlık haftası içerisinde olacağız. Bu hazırlık haftasında bizi neler bekliyor? Öğrencilerin dinleme eğitimi çalışmaları. Yani biz dersi nasıl dinlememiz gerekiyor? Yönergeleri nasıl dinleyeceğiz? Doğru nefes alıp verme ve odaklanma çalışmaları. Ee, okumalar yaparken doğru nefes alıp verme çok önemli olacak ilerleyen süreçte öğrenciler için. Dolayısıyla burada bir temel bilgi edinecekler ve odaklanma çalışmaları, e, o nasıl derste odaklı bir şekilde duracağımıza dair bazı bilgiler alacağız. Tabii biliyorsunuz birinci sınıfta odak süremiz zaten oldukça düşük. Uzun bir odaklanma zaten beklemiyoruz ama bu konudaki çabalarımız bir altyapı oluşturma açısından önemli. Parmak, el ve kol kaslarını geliştirme çalışmaları yapacağız. Tabii anaokulunda bunları zaten okul öncesinde bunları yapıyorduk. Ee, yine bu çalışmaları hatırlatıcı çalışmalar diyebiliriz yine. Kalem tutma, boyama, çizgi çalışmaları, yani birinci sınıfa yönelik okul öncesinde yaptığımız çalışmalara benzer çalışmalar aslında yaparak bu haftayı geçireceğiz. El, el göz koordinasyonu çalışmaları yine yapılacak. Bu hafta bunlara yoğun bir şekilde yer vereceğiz ki çünkü arkadan harfleri artık okumaya ve yazmaya başlayacağız.
E, ve bu yazma sürecine hazırlanabilmemiz için, bu süreçte bıkkınlık yaşamamamız için bir kas kondisyonu oluşturmuş olmamız gerekiyor ki e, harfleri yazarken of parmaklarım yoruldu e, gibi şikayetleri daha az yapalım. Bunlar tabii olacak ama bunları minimuma indirmek amacımız. Evet, harf gruplarımız e, yine beş harf grubumuz var. Fakat bu grupların içeriklerinde farklılıklar görüyoruz. Yeni e, müfredatla birlikte. E, ilk harf grubumuzda A, N, E, T, I ve L harflerimiz var. Tabii ses temelli e, öğrenme yöntemimiz devam ediyor. Yani e, ses temelli olarak ifade edecek olursak A, N, E, T, I ve L seslerimiz e, olacak ilk harf grubunda. altı haftalık bir öğretim süreci planlanmış durumda bu grup için. İkinci grup O, K, U, R, I, M harfleri var. Bu grup içinde dört haftalık bir süre planlanmış durumda. Üçüncü grup harfler Ü, S, Ö, Y, D, Z. Yine bu harfler içinde iki haftalık bir öğretim süreci planlanmış durumda. Ee, dördüncü grup harflerde de Ç, B, G, C, Ş harflerini görüyoruz. Bu harfler içinde iki haftalık bir süre planlanmış. Beşinci grup harfler P, H, V, yumuşak G ve F ve J harfleri var. Bu harfler içinde iki haftalık bir süre öngörüldüğünü görüyoruz. Kalem tutma teknikleri. Evet, bizim on iki yirmi dört aydan başlayarak genelde öğrencilerde gördüğümüz farklı kalem tutma teknikleri var. İşte iki üç yaşta biraz daha bu farklılaşıyor. Parmakları daha e, efektif kullanmaya başlıyoruz. üç dört yaşta biraz daha parmakları işin içine dahil ediyoruz. E, daha az parmağı kullanarak. dört beş yaşta da artık üç parmakla tutabilme becerisine ulaşıyoruz. Aslında bizim işte bu yıl birinci sınıflarda beklediğimiz tutuş bu tutuş. E, bu doğru kavrama e, yazı yazmamızı kolaylaştırıyor. El yorgunluğumuzu azaltıyor. Daha rahat bir kalem tutuşu sağlıyor bize. Tabii burada yazarken e, dik bir şekilde oturmamız, e, oturuş pozisyonumuz da önemli, duruşumuz önemli. E, bazı öğrenciler bu tutma tekniğini edinemiyorlar. Özellikle bu konuda çaba göstermemiz gerekiyor. Eğer ki uzun bir süre denememize rağmen e, hala edinemiyorsak ve e, Bu şekilde tutturmaya çalıştığımızda sınıftan geride kalıyorsa o zaman mevcut tutuş tekniğini kullanmaya devam edip e, akış içerisinde tekrar bu tutma tekniğini hatırlatabiliriz. Bu şekilde bir yöntem izleyebiliriz. Yoksa illaki bu şekilde tutsun diye ısrar ettiğimizde hem öğrencide bir bıkkınlık hem de sınıftan geri kalmadan kaynaklı e, kendini daha beceriksiz görme, e, kendisi hakkında olumsuz e, düşünceler geliştirme riski de var. Evet, yeni satır şablonlarımız. Ee, daha burada basitleştirilmiş bir satır şablonu görüyoruz. üç, üç çizgili şablonları kullanacağız artık. Ee, zaten bu satır şablonlarımızın işlevini biliyoruz. Bunlar bizim yazılarımızın hizalanmasını ve daha eşit büyüklükte yazmamıza yardımcı oluyor. Bu basitleştirilmiş e, satır şablonları da e, bizim bu konudaki işimizi daha kolaylaştıracak gibi gözüküyor. Sunumu takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir başka sunumda buluşmak üzere.